Evet, Konya Taşan Makina bugün ayın kaçı? sekiz. sekiz Ekim yirmi iki. Abi hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Sağ ol abim. Allah razı olsun.
İsim neydi?
Bize Cemil, Cemil.
Bütün Müslümanlardan. Cemil abi.
Evet abi. Bize bir makine alacağız yani.
Senin isim? Evet, inşallah Teala. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz abi.
İnşallah hayırlısı yani. Sağ ol, Allah razı olsun abim.
Bütün Müslümanlardan.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tekrar hayırlı işler, hayırlı günler diliyoruz.
Amin. İnşallah bu mak- iki makinayı başkasına vereceğiz, sana yeni vereceğiz.
Sağ ol. Allah razı olsun. Tamam, sağ ol, teşekkür Allah razı olsun abi.
İnşallah. İnşallah.
Bize güzel bir makine Serdar abi inşallah.
Evet.
Maşallah makinelerde diyecek laf yok maşallah.
İnşallah.
Makineler de iyi maşallah.
Elhamdülillah. La kuvvete illa billah.
Eline, eline sağlık. Güzel yapmışsın ya maşallah.
Rengi nasıl atıyor boya mı?
Ee, tabii. Renk şey, boya, boya, bu şimdi boyasız.
Ha, boyası değil.
Evet.
Mesela bir kilo şekerde kaç tane çıkıyor onun?
Bir kilo şekerden kocaman yirmi beş, küçüldükçe altmış beşe kadar yolu var. yirmi beş ila altmış beş, ne kadar büyük yaptığına göre değişir.
Evet. O senin,
Değişir.
İşte bu sefer çeksen onda büyük yapıyor.
senin elinde olan bir şey yani. Büyük yaparsan az çıkar.
Tabi. Tabi doğru.
Ama küçük yaparsan
Şey olarak.
onu ayarı sen yapacaksın Yasin. O senin elinde olan bir şey.
Evet. Şöyle yüz elli beşe alalım. Hatta yüz altmışa aldım şu anda.
Ne yapıyorsun?
Aç abi, şurasını aç.
Plastik
Heh.
Ama çektir acaba.
Şeker bitmeden şeker dökeceğiz. Bu çok önemli. Şeker bitmeden şeker dökeceğiz. Evet. Evet, ısıtıcı kapatıyoruz. Motor on dakika çalışacak kendi başına.